Anlamam pek de sevmem. Seyyar Sahne tehlikeli oyunları yeniden sahnelemeye başladı. Hala görmeyen varsa, yani hala görmeyen varsa hemen bilgi alsınlar. Seyyar Sahne'nin internet sitesine ulaşabilirler. Nerede olduğunu söyle Seyyar Sahne. İTÜ sahnesi, İTÜ'nün İTÜ topluluğudur Seyyar Sahne. Ee, Oğuz Atay'ın tehlikeli oyunlarını muhteşem bir e, şekilde oyunlaştırmışlar. Ben iki kere izledim. Yani utanmasam ağlayacaktım. Ee, çok beğendim. Çok iyi. Ee, bir de bu şey de vesile oldu. İki saattir konuşuyoruz. Bir kere Oğuz Atay dememiştik. Oğuz da almış tamam. olduk. Ee, Şeyde babalar şu şarkı, dışladaki... şarkımızı dinleyelim sonra. Seve seve Tarıkçım Allah hadi, razı olsun. Hadi Hemen bakalım, gidelim. Hadi bakalım gidelim parçaya gidelim. Ha, hangisini diyor onu mu soruyor? Nusret Fatih Nusret ya. ya. Nusret Fatih bir ilahi Elbet. olarak dinleyeceğiz biz ilahiden bahsediyoruz yani. Nusret Fatih evet i̇çeriden arkadaşlar hazırlamamış ki abi. O bize... Öyle mi? E tabii. ayıp O zaman Oğuz Atay lazım. Hayır hayır şimdi hazırlamışlardır. Hazırlamışlardır. Hazırlamışlar. Mutlu e, cum, bence niye seçtiğini olarak... söyle en azından. Hani Müsret Fatih bittikten sonra da söyleyebilirim. Bittikten sonra söyle o zaman hadi girelim. Ya da söylemeye gerek var mı? Diyorsun? Öyle mi şimdi girmeyecek miymişiz? Allah Allah. Ya suç bende abi. Önceden böyle bir şey yapmam lazım. Bir o zaman bir şey söyle. Bir şey söyleyecektim. Bir şey söyleyebilirim. Tabii söyleyebilirsin. Ayıp ediyorsun. <laughs> Ordular neyi korur mesela değil mi? Bazı büyük o sanatçılara göre. Geldi. <laughs> bak ben de, de şoka girdim yani. abi. Hani ya. Ne yaptın <laughs> Selahattin? Hayır ordular gerçekten neyi korur? Bazı büyük sen sanatçılara sen... göre geliyor bak, sesi. Ne yazık Gördüm. ki mutlu diyor ki tamam artık diyor hazırlamış. Ya, yani ya. bu, bu Onu, mevzu bunu... riskli bizi tahrik etme. Ekmeğimizle oynama. Çoluğumuz çocuğumuz var. Bazı büyük göre bir dili korur. Mesela Pakistan diye bir ülke değil mi? Neden gözden çıkartamazsın? Sonra Sonra diyeceksin tamam. ki çat niye dinlemedin? ama dur. Sen, e aradan sonra söyle abi. Doğru seni söylüyorsun. tutuyor muyuz seni yani? Tamam. Allah Allah hadi ara veriyoruz. Kızma Tarık tamam.

शबी शहर उ बि त मेरे घर ज़िंदगी तूं ई मुख़्तसर हो जा शब मुख़्तसर